Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben de Yusuf.
Bugün sizlerle birlikte Google Maps'ten rastgele bir yere gideceğiz ve oranın neresi olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Bir kere ben, bir kere Yusuf, bir kere ben, bir kere Yusuf, bir kere. Öyle işte. Neyse, videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, öyle yapmayacağız. Yanlış anlattı. O bana açacak, ben bakmayacağım. Ben onun neresi olduğunu tahmin edeceğim.
Ben de aynı şeyi söyledim. Biz bu arada bir aydır video çekmiyoruz ama tabii ki siz fark etmiyorsunuz.
Söyledim ya.
Çekmiştik video önceden. Neyse. Hadi başka bir yere bak. Aa, dur, ekran görüntüsü çekmeyi unuttum galiba. Ekran görüntüsü başlasın. Evet arkadaşlar, nereye gitsek? Nereye atalım da Yusuf bulamazsın. Burası hem yazıdan da anlamaz herhalde arkadaşlar. Tamam. Buraya gidelim. Hmm. Tamam. Al. Bul. Neresi burası?
Ulan Batur Kazakistan.
Nereden biliyorum Kazakistan?
Yok, Moğolistan.
Ya ama çok çabuk buldu. Ben bulamaz sanmıştım.
Buldum bile çok geç.
Moğolistan mı? Evet. Moğolistan da ne kadar büyükmüş.
Yazıyordu orada, bana neresi diye soruyor arkadaşlar. Çok cahil.
Moğolistan yazmıyordu ki. Ulan Batur yazıyordu sadece.
Eee Moğolistan'da işte. Sen bakma, ben çok zeki olduğum için sen benimkini bulamayacaksın tabii ki.
Ay.
Aa bul, yok bulma dur. Ağaç var, ağaçın neresi bu?
Buradan buradaki abone ol kısmından abone olabilirsiniz. Veya ekranı böyle yukarı kaydırıp orada şuradaki abone ol kısmına basıp abone ol, şurada şuradan da like atabilirsiniz. Sonra ekranı aşağı geri çekip video izlemeye devam edebilirsiniz.
Hı? Al bul. Al bul. Kes zaten bu araları, fazla uzun olur yoksa.
Hayır. Bin dediğim kesin.
Bakın yazıyor üstte neresi olduğu ama çok işini bilmeyeceği bilir
Arkadaşlar burası Tayland galiba. <laughs> Tayland mı? Yazılardan anladım. Bak. <laughs> Hani bulamazdım hemen. Şimdi ben zor bir yeri göstereyim sana. Arkadaşlar nereye gitsek?
This way, this way, wa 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 wa.
Hmm, arkadaşlar hadi ikisini. Oha, buraya gidelim de neresi olduğunu bilemesin. Neyse oraya gitmeyeceğim, vazgeçtim. Buradan bir yere gidelim.
Kanada, Kanada mıydı bu gösterdiğin yer?
Evet. Ne?
Ben bildim işte. Çok göz var dedim, bildim.
Evet, bence anlamaz herhalde buranın neresi olduğunu. Yazmıyordu, bakayım. Yazmıyordu. Al. Burası.
Ver. Rusya.
Burası neresi? Hayır.
Kırgızistan.
Hayır.
Bakın tabela var arkadaşlar. Tabelalardan bulabiliriz. Burada okul var. Okulun tabelasına bakalım en iyisi. Okul olduğunu okul geçidinden anladım. Okul değildir belki.
Ev falan bence.
Ukrayna.
Hayır.
Çevir de göreyim. Evet. Araştırıyoruz, buluyoruz. Köşelere, sağlara, sollara bakıyoruz.
Ben üstte ülkenin yazmasını bekliyorum.
Hayır, beklemiyorum.
Menüsüne neresiymiş? Ama değil.
Arabalara bakalım. Hadi.
<laughs>
Plakaları blurlamışlar.
Sanki çok anlayacaktın ya.
Hayır.
E o zaman.
Burası Östersund Jönland ili. Norveç mi?
Hayır.
İsveç.
Evet. Bakayım İsveç mi İsveç mi? İsveç, İsveç. İsveç altta. İsveç'ti galiba. Şut. Evet, İsveç doğru bilmiş arkadaşlar.
Çok doğru bilirim ben her zaman. Yanlış bildiğimi hiç göremezsiniz.
Biz de hiç de bilemem.
Al.
Şu an peteğin üstündesiniz. Antofagasta. Antofagasta. Portekiz mi? İspanya. Hmm, Papel yazıyor, ne acaba? Hmm, Brezilya. Meksika. Kolombiya.
Çöp. Ya. Ya. Hile yapıyor arkadaşlar.
Bu kadar gidiyor ama.
Ay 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 ay.
Bulamadım hala.
Küçük.
Gidelim biraz.
Ay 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 ay. Hayır, kaç kere söyleyeceğim?
Malezya.
Hayır.
Endonezya.
Hayır. Yeşil bina var arkadaşlar.
Burası neresi? Fransa.
Pes ediyor musunuz?
Avrupa'da mı?
Bilmem. Pe pes ediyor musunuz?
Malta.
Ha?
Yunanistan.
Pes ediyor musunuz?
Hayır.
Bakın şurada alışveriş merkezi vardı. Oraya gidin.
Nerede?
Şurada bakın.
Şurada da var. Espana. İspanya.
Soyadı o soyadı.
Portekiz.
Birinin soyadı.
Pes. Şili. Evet, yeter bu kadar video bence.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Dur on.
Obrigado.
Gracias.
Conta coisa. <laughs>
Merci beaucoup. Kamais.
Şey.